doksan artı Reaksiyon kanalından herkese merhabalar. Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında Galatasaray Karagümrük maçıyla beraber gene sizlerin karşısındayız. Öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben Ulaş.
Ben Batıkan.
Bugün ee, değişik bir haftaya giriyoruz. Biz Fenerbahçe olarak daha ligi açamadık tabii ki ama Galatasaray'ın ikinci maçı e, iç sahada oynayacak.
Galatasaray'ın ikinci maçı.
Biz hafta içerisinde çok güzel bir an yaşadık sizlerin de takdiriyle.
Evet.
Biz mutluyuz. Yarınki maçımızı iple çekiyoruz ama bugün tabii söz Galatasaray taraftarında olacak. Çok kısa maçla alakalı yorumunu alayım. Ne hissediyorsun bugün? İç sahada ilk maçı Galatasaray'ın lige tam anlamında başlıyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani ben e, bir önceki maçtaki gibi yine aynı yorumumu yapacağım. Galatasaray yine iki üç fark atacağını düşünüyorum ama dört bir veya dört sıfır gol yiyebilir miyiz sanmıyorum. Defansımıza güveniyorum. Yani Davinson ve Abdülkerim'e. Golleri de Barış Alper, e, Yunus, Sané'nin bugün ilk golünü atacağını düşünüyorum. Onun yanı sıra Abdülkerim değil de Davinson'dan da bir gol bekliyorum bugün. Yani sezonun ilk maçı güzel başlamak istiyoruz. Tabii e, arada ben baktım. Taraftarlar çok fazla bir taraftarımız yok şu anlık bana göre ama o da cuma günü olmasının sebebi. İki haftadır cuma günü oynuyoruz.
Bence gelmeye devam ediyorlardır. Sezonun ilk maçında boş bırakılmaz.
Olabilir. Evet, sezonun ilk maçında boş bırakılacağını düşünmüyorum. Saat biraz geç. Umarım keyifli bir maç olur. Yani hakem hatalarının konuşulmadığı, güzel seyir zevki yüksek bir maç izleriz. Şimdiden Karagümrük'e başarılar diliyorum.
Ben de iki takıma başarılar diliyorum ama gönlüm tabii Karagümrük'ten yana olacak bugün. <laughs> Avrupa arenası farklı, lig arenası farklı maalesef.
Ne yazık ki. Tabii ki.
Her şey önemlisi biz dostuz tabii o konuda. Birbirimizi kıracak bir şey yapmamaya gayret ediyoruz. Özellikle maç izlerken, çünkü o da fanatik, ben de fanatiyim. Ee, Benim de içimden yani çok bir şey geçmiyor işin açıkçası ama geçen hafta izlediğim e, bir takım vardı. Çok bana göre hazır değildi Galatasaray.
Bana göre de.
Ee, Karagümrük de biliyorsunuz bay geçti. Bundan kaynaklı nasıl bir maç olur, nasıl bir e, maç çıkar karşımıza çok kestiremiyorum ama hep beraber izleyip göreceğiz. Benim de naçizane fikrim hakem kararının olmadığı, en azından hakem kararının maçın önüne geçmediği, yani golü bol olan, pozisyonu bol olan, futbol severler adına heyecan yaratan bir maç olur umarım.
Seyir zevki yüksek bir maç izleyelim. Aynen öyle.
Maça geçelim. Daha sonra maç sonu tekrardan yorumumuzu yaparız.
Tabii. Aynen öyle. İyi seyirler.
Ve Galatasaray Karagümrük maçı başlıyor. Aa, hakem kamerası gelmiş.
Ee, Antep maçında kullanılmıştı. İlk.
Ama görüntü göstermemişlerdi. Şimdi sağ hemen görüntü geldi.
Evet. Oy. Oy. Offside.
Oy, ama offside evet.
No. Apo. Oy.
Oğlum Karagümrük'e bak lan.
Kanka. Ahmet Sivri mi?
O bırakmaz bırakmaz.
Salah'ı bırakmaz. Bravo sana Salah'ı. Bravo asker. Bu çocuk da biraz hareketliymiş ya.
Şurada topu aldı önüne.
Vücut koyduğu zaman alır falan.
Ama biraz savunma biraz şeye başladı, anlamadım ya. Abdülkerim ne be? At yukarı be. Ah.
Oğlum şu Karagümrük'ün orta sahası iyi basıyor.
Evet.
Oo, oo, yürü lan. İki kişi. Vallahi ay müdahaleye bak.
Çok güzel. Tam yerinde.
Korner. Haydi Karagümrük.
Tam yerinde. <laughs>
Canım benim.
Apo Gümrük istekli başladı ama.
Güzel başladı ya yani.
Evet. Atak bitsin durdur.
Bize mi kaldırır onu?
Bir şey olacağını çok düşünmüyorum. Nefesleri yetmez de.
Belli de olmaz ama top ben her zaman korkarım ya. Galatasaray'da
Atsa da bir şey değişmez ya. Keşke atsa.
çok çok reaksiyon veririz.
Evet.
Of ne demek. Bak kaçtı ileriye. Yo, ay. Yürü lan Barış. Yürü lan Barış. Yürü lan Barış.
Aldı.
Yürü lan Barış. Vur lan.
Dokunursa penaltı olurdu.
Gol be.
Amına koyayım.
İşte bu. Videonun öncesi söyledim Barış. Yani bu sene çok farklı bir Barış olacak. Biraz birazcık daha tekniği oldu mu tamam ama mükemmel vücudunu koydu. Yani adam da indire, indirseydi de kırmızıydı. O net.
Değil mi? Dokunursa zaten kırmızıydı. Ama orada o hatayı yapması çok.
Bravo Barış. Bravo. Bak burada ben gördüm biliyor musun? Bak iki kişi gitti ya. İleri kaçıyor dedim. Çok güzel bir top attı. Burada hata yaptı.
Şurada
Bence geriye dönecekti.
hiç gerek yani hiç gerek yoktu bence o pozisyona.
Yani mükemmel ya. Baksana bak bak. Beygir gibi ya. Hiç durmuyor.
Bot koyduk lan.
Vallahi bot pilot ya. Bak. Bak. Barış bravo sana ya. Helal olsun aslanım ya. Kaleciyi de bacak arası. Bravo. Bravo oğlum. Bravo. Çok çok güzel oldu. <laughs> Güzel. Biraz geç oldu.
Maşallah dediğimiz kırk gün yaşıyor vallahi bak.
Aynen öyle. Biraz geç oldu ama olsun.
<laughs>
Doğru bu arada.
İyi başladı.
Karagümrük'ün Karagümrük'ün orta orta sahası galiba.
Karagümrük iyi başladı.
Defansı mı? Orta,
Bilmiyorum artık ortası mı defansı mı, çok oyuncularını tanımıyorum.
açılışı Rams Park'ta yapsın yani. Orada An- Antep maçında yapamadı.
İyi geliyor Karagümrük. Vallahi iyi geliyor. Vallahi iyi geliyor.
O
Ay!
duvar duvar.
Kornere çıktı. Bir şey söyleyeyim mi?
Duvar duvar.
Karagümrük'ün üçüncü korneri herhalde. Dakika daha on, on dört.
Evet. Duvar ya. Yani evet.
Girse golmüş ha. Terse vurmuş çünkü.
Evet.
Çalışılmış bu.
He?
Çalışılmış.
Direkt zaten şeyiyle bıraktı.
O, o sarı kafa hep o vuruyor bak.
Hatayı da o yaptı.
Ya bu adamı nasıl yeneceksiniz? Adam kendi adamına faul yaptı.
O oo.
Bunu acaba
Yok, iki Galatasaray birbirine girdi orada.
o adamın acaba faulü var mıydı ama? Ayağa müdahalesi var mı? Çünkü faulü yapan şey normalde Davinson ama onun ayağı gitti. Torreira'ya yaptı sanki. Kado ooo.
Oo, basmış.
Kırmızı kart.
Oo.
Kırmızı kart.
Basmış.
Oğlum baksana şuraya. O of. Kanka bu var çağırmalı. Ya bu böyle müdahale yok ya. Direkt şuraya basıyor. Burası kaval olmuyor mu? Şu kısım.
Kırmızı kart.
Yani baba pozisyona bakar mısın? Bak bak. Yani of ya kanka adamın ayağı Allah'tan birazcık böyle olmuş. Dik kalsa ayağını bile kırabilir yani bak. Oğlum ooo.
Çok kötü basmış ya. Ya bir kontrpiye bir pozisyon. Yalan değil ama
Abi şaka gibi ya.
müdahale yapan bu arkadaş değil mi?
O aynı hata yapan hata yapan o evet.
Hatayı yapan da o. Kırmızıyı yerse yakar Karagümrük'ü.
Ya dinleyecek çünkü izleyecek abi. Yani böyle bir müdahale yok ya.
İzleyecek.
Evet.
Bunun adı kırmızı kart. Kimse kusura bakmasın. Ben sandım ki e, Torreira'ya yaptı müdahaleyi. Belki Torreira'nın ayağı mı diyeceğim ama bak şuraya bakar mısın? Ayağını belki kırabilirdi ya. Ki zaten çok sert.
Ya çok çok kötü bir müdahale.
Kanka yok ya.
Çok kötü ya.
Yani çok aşırı kötü bir müdahale.
Allah'tan
Yani bacak çok kötü esnemiş.
Of. Evet.
Allah'tan bir şey oğlum ya.
Yok ya yok. Yani ne olursa olsun hiçbir futbolcuya böyle bir müdahale yapılmamalı. Yani topa bu şekilde gidilmemeli. Yani hatayı zaten yapmışsın. Takımın iyi oynuyor. Golü yemesine rağmen de gene gelmeye çalıştı Karagümrük. Yani topla alakan olmayan bir pozisyonda ayağını o şekilde topa sokman çok saçma ya.
Evet.
Aynen öyle. Yani bak bir bir amacı yok biliyor musun?
Yani çok kırmızı kart.
Doğru karar. Cidden doğru karar. Çünkü kanka top oynanıyor. Ya topa böyle girmek yani çok bilinçsiz yani anladın mı? Bunun topla oynama bir, bir alakası yok yani.
Aynen öyle.
Yani müdahale yaparsın ayağını sokarsın değil mi? Bir şey olur. Belki senin ayağına müdahale gelir. Ama şu pozisyona bakar mısın? Abi yok ya. Yani sakatlıydı bile bu kramponların altı çivili. Tam buraya değmiyor. Bak biraz da alt kısmı şu kısma değiyor.
O Davinson'un ayağı yere daha sağlam bassa, yani ayak çimden esnemese, sabit kalsa buraya yapılan müdahalede o kavalı kırardı.
Tabii canım. Kanka yani Vallahi iyi iyi şey oldu şimdi. Tam adam kırmızı kartla atıldı eyvallah ama Davinson'da bir şey olmasın yani o durumda. Böyle bir savunma. İki oldu yani dakika dokuzda mı on birde mi öyle bir şey de attık. Hala suskun. Vur lan. Vur. Lan ilk de niye vurmuyorsun ya? Sarı da vurmuyor, da vurmuyor. Ya çok güzel pas attı. Tamam vurmadı ama. Şurada vursana ya. Vur ya Lemina.
Hep böyle oğlum, hep böyle, hep böyle. <laughs> Ya hep böyle olsa ne olur.
Hadi hızlı çık diyor artık Okan Buruk. Yani o da sıkıldı. bir sıfırdan.
bir sıfır her zaman tehlikeli skordur. Kim ne derse desin yani.
Ya tabii canım on kişi de kalsa şey de olsa takım.
Aynen öyle.
Yani
Yani bir atak olur, bir, birini top çarpar. İnşallah çarpar. Bir şey olur, gol olur.
ilk yarı bitmeden ikiyi atacağımızı düşünüyorum ama hatta bak erken gelirse üçü de buluruz. İyicene rahatlarız ama geçen maç gibi olsun istemiyorum. üç sıfır oldu. İkinci yarı gol yok, bir şey yok. Rakip, takım, takım on kişi rakip. Geç bir önceki maçta kırmızı oda kalecinin hatası vardı. Burada ciddi anlamda yani tartışmaya kapalı bir kırmızı kartı zaten.
Ya kırmızı kart için bir şey demeyeceğim tabii ki de. Doğru bir karar. Bana göre de doğru bir karar ama ciddi bir futbol şansınız var be kardeşim. Ben anlamıyorum ya.
Aynen öyle, doğru.
Adamlar iyi başlıyor. Bir pozisyon oluyor. Haksız bir pozisyon da değil şimdi. Bir şey de diyemiyor insan.
Aa.
Çat kırmızı kart. Tekrar oyun rolantiye dönüyor. Her şey istediğiniz gibi oluyor yani.
Bir de diyor Allah bile Galatasaraylı diyor. <laughs> Tövbe haşa.
Tövbe estağfurullah.
Yani saçma sapan <laughs> yorum yapıyorlar.
Ya bunun mizahı olmaz tabii ki de ama işte. Ya ben bu sene ne istiyorum biliyor musun aslında baktığımda? Beni buradan Fenerli arkadaşlarım, kardeşlerim de dinleyecektir. Katılırlar, katılmazlar. Galatasaray'a bakarak bir sezon geçirmek istemiyorum. Şöyle, çıksınlar, kendi oyununu oynasınlar. Kendi rakiplerini analiz etsinler. Sağa sola kafalarını kapatsınlar. Yönetim olarak da yönetim devam edecekse, futbolcu olarak da, teknik heyet olarak da çıkın abicim oyununuzu oynayın.
Bence o biraz zor çünkü Ali Koç ve diğer o kendi arkadaşları olduğu sürece. Çünkü her maçta dediğin gibi yani rakibi analiz etmiyor. Rakiple alakalı, maçla alakalı konuşmuyor. Yenmişsin, üç tane dört tane atıyorsun, gidiyorsun Galatasaray'la hakkında konuşuyorsun. Ya kardeşim Galatasaray farkındaysan konuşmuyor öyle. Ya bir şey disk gelmediği sürece konuşmuyor.
Ya onlar da konuşuyorlar şimdi. Allah var kardeşim. Bu şey diyemem.
Ama Fenerbahçe kadar değil ki be kanka.
Ya birbirlerini bir şekilde şişiriyorlar.
Yani el olabilir bu arada belki ama bilmiyorum, tam göremedim. Yani çok birbirine şey yapıyor. Futbol, futbol hiçbir şekilde konuşulmuyor.
Vur!
O
Ay! Elle çıkarmadı mı? Oy! Bir rovaşata.
elle çıkarmadı da.
Yani kalenin önünde o golü nasıl atamadık? Kaleciye bak. Lan bizim oyuncu çıkarmış Barış.
<laughs> Barış gibi. <laughs>
Barış ne yaptın lan? Lan Barış.
Topa, topa atlıyor bir de.
Aa!
<laughs> Oğlum toptan da kaçmıyor. Bildiğin topun önüne atıyor.
Toptan, topun önüne atıyor.
<laughs>
Ya Barış yapma ya. Yapma Barış ya.
Bütün
<laughs> Götüyle affedersin. Götüyle harbi. Yani hala Yunus, evet Yunus, ama Yunus'a pas da gelmiyor.
Yunus, Yunus oyunda yok.
Şu an oyun oyun hayır Sane, Szalai, Davinson Sanchez, bak gelen isimler bunlar.
Sane de yok oyunda.
Torreira, Sara
Ya top, toplu buluşuyor da o anlamda değil aslında. Toplu buluşuyor. Bir icraat yok.
vurmuyor. Önüne şey geliyor. Bir tane ortası var.
Yani şu ana kadar maç bir sıfır, rakip kırmızı kart yemiş, bir takımın öne çıkan oyuncusunun Davinson olmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Davinson'un topu görmemesi gerekiyor bana göre.
Bazen Galatasaray böyle şeyler yapıyor ya. İkinci yarı kilidi açar ya ama ben ilk yarıdan bir tane daha atsın isterim. İkinci yarıda atsın tabii ki. At şimdi önüne. At yukarı. Hadi Yunus. Lan atma pasını ya. Abi şut çekmiyor Yunus'a bak ya. Yeter arkadaş, Barış da koşuyor diye her topu Barış atma ya. Sanki Yunus'un şutu yok arkadaş. Defans oyuncusu bana ya.
Bitirdim. Evet. <laughs> İlk yarı bitti arkadaşlar. Galatasaray bir, Fatih Karagümrük sıfır. Bir kırmızı kart pozisyonu var. Çok net bir kırmızı kartı zaten, tartışmaya gerek yok.
Aynen.
Sen de bir yorumunu alayım ilk yarıyla alakalı.
Yani golü erken bulduk. Ben daha fazlasını bekliyordum ama şut çekmiyoruz. Şut denemiyoruz özellikle. Çok fırsatımız oldu ama Sane, Yunus, yani Gabriel Sara hiçbir şekilde çekmiyorlar. Yani ikinci yarı umarım iki, üç, dört buluruz artık yani. Çünkü bir sıfır, ben bir sıfır kazanmak istemiyorum şahsen. Rakip on kişi. Rahat oynuyorsun.
İçeride oynuyorsun.
İçeride oynuyorsun. Deplasmanda da değilsin. Yani umarım erkenden açarlar.
Icardi, Icardi girer. Icardi ikinci yarı girer.
Yani ben bana göre çok zevksiz bir ilk yarıydı zaten. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oynayan bir Karagümrük vardı. Gerçekten oynayan bir Karagümrük vardı.
Kırmızı karttan sonra.
Kırmızı karttan sonra özellikle e, oyundan düşmeleri çok normal. Zaten burada içeride Galatasaray'la oynamak başka bir şey onlar için. E, yazık oldu yani, oyuncunun yaptığı iki tane hata maçı çok farklı bir noktalara götürdü. Bakalım ikinci yarı nasıl bir oyun oynayacak ama bu futbol, yani kırmızı kart yiyen bir rakibe karşı oynanan futbol futbol değil.
Ee, ben <laughs> memnunum şahsen. Hani taraftar olarak ama ya tabii ki de ben de düşünmüyorum.
Ya yok, puan kaybedeceğimizi düşünmüyorum ama
Buradan maçı değil iki üç olacak, dört olacak. İkinci yarı açılacağını düşünüyorum ama ilk yarı için e, kötü bir seyir verdi. Zevksiz bir maç, pozisyonu olmayan bir maç. Yani dakika kırk üçte Barış Alper'in çizgiden <laughs> çıkardığı top haricinde
yani golü attı, bir tane de golü de engelledi sağ olsun.
aynen öyle. Pozisyon yoktu. Baktığımızda bakalım ikinci yarı ne olacak? İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarı başladı. Umarım ilk yarıyı aratmayan bir...
Bir ikinci yer olur.
Yok, aratmayan demeyeyim de aratan olacaktı doğru cümle.
Yok yok, aratmayın olsun. <laughs> Aratmayın olsun kardeşim.
O zaman bir bir olur inşallah.
Yok yok, aman aman.
<laughs> Bakalım hep birlikte göreceğiz. İkinci yarı için biz de başlıyoruz.
Lan oğlum!
<laughs>
Oğlum neler kaçıyor lan?
Abartma.
Neler kaçıyor lan? Oğlum çizgiden lan.
Tamam, çizgiden net neler kaçıyor derken şimdi sanki bütün maç boyunca kaçırdınız.
Netti. Kadın Barış, lan Barış engelledi zaten. Daha nasıl iki tane kaçtı? Neler dediğim iki tane.
O ayrı.
Lan o çocuk kim lan öyle?
İkisi de çizgiden çıkmış. Yani bu bak bu ters vurmuş bu arada.
Vatanı savunur gibi. Ters vurmuş. <laughs> Tik tak. Tik tak.
Kurtardı. Kale boş. Barış. Önü kapandı.
Barış var ya, yanında Yunus var ya. Yani niye hala zorluyorsun abi, ben anlamıyorum ya. Eyvallah iyi koştun ama zorlama kardeşim, at kenara ortayı açsın ya. Yanlış mıyım? Önünde iki tane adam var ya. Abi biraz kafanı kullan ya lütfen ya. Aldın. Bak iki tane adam var. Üç tane var hatta etrafında. Bak yanında adamlar. Yunus orada. Sara orada.
Ciddi bir durum yok. Taç atışıyla. Şalay. Torreira yanında. Torreira.
Aç ortanı. Aç ortanı. Tekte aç ya. Abi. Abi siktirin gidin ya. Yani var ya kızmaya başladım ya. Allah Allah. Attıkları paslara bak ya.
Ay yürü lan.
Sana nasıl öyle bir şey yaptın ben anlamadım.
Vur. Ay.
Son anda günaydın mı diyoruz artık?
Günay Güvenç'e güvenilmeli mi? Güvenilmeli. Güvenilmeli kardeşim. Güvenilmeli olsun.
Oğlum üstüne vurdu lan. Günay Güvenç hiçbir şey yoktu.
Ya ya olabilir kardeşim. Belki ön direkte de bekleyebilirdi. Misal yani sonuçta kurtardı mı kurtardı. Üstüne üstüne vurdun mu bakmayacaksın. Defansta kapatırsa çok güzel bir hata. Hemen kullan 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 kullan. Kullan hemen.
Taç atışını kullanacak. Hemen kullandı. Osimhen sekti.
Vur lan.
Barış çapraz.
Ya siktir git ya.
<laughs> Allah Allah.
Ya siktir git ya. Yani var ya. Abi yok şutun yok. Sen niye öyle bir şut çekiyorsun kardeşim?
Arkadan aşağıdan gelen adam var mıydı?
Ya var gelen var, kontrol et, vur, zamanın var. Kaç tane golün var öyle Barış'ın ya? Bir tane bak Antep'e var. Başka yok. Seken topu golü yok ya. Hep dağlara taşlara vuruyorsun.
Grbic. Johnson. Kaleci çok riskli.
Ne yapıyor lan bu?
Az kalsın topu kendi ağlarına gönderecek.
Kaleci de hata. Hızlı pas attığı için adam dokundu dokundu halde nasıl gitti top? Korner maçıymış ya.
Son anda kafayla dışarıya attı.
Allah'tan refleksle eline şey yapmadı ha.
Dün Mert Günok gibi. Gördün mü sen onu?
O pozisyon kırmızı karttı biliyor musun?
Kırmızı kart.
Çok net bir kırmızı karttı yani.
Ama işte bir oyuncu gitmediği için, oyuncu olmadığı için bence sarı kart verdi. İyi de yaptı yani. Yoksa tabii canım.
Yırttı, iyi yırttı yani orada. Yoksa bir sonraki maç
İçeriye doğru arka tarafa Sane. Gelişine vuruyor dışarıya.
Bakayım. En yanlış adamı.
Güzel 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 güzel. Vurur o. Lan vursana amına koyayım.
Ay! Ay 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 ay. Güzel döndü. Salah'ın pası çok güzeldi. İki geliyor ya. Onu hissediyorum da ben ikiden fazlasını da istiyorum yani. Bu bu futbolla aslında şey yapmamız lazım. Top hep bizde. Sonuç yok ya. Oy, sonuç yok ya. Yani top yüzde kaçta oynuyoruz ya? İstatistik göstermedi ama yani Galatasaray ilk defa bu kadar böyle baskılı oynayıp da yani top elinde tutup da gol atamadığı maçı ilk defa görüyorum ya. Yüzde yetmiş üç ya. on dokuz şut. üç tane büyük şansı var. Yani net kaçan yazıyor herhalde. O Lemina'nın pozisyonu.
Barış'ın pozisyonu.
Barış'ın pozisyonu kaçırdı.
Ne yapıyor bunlar ya?
Abi çok pası çok hızlı atıyorlar. Adamın ayağına dolanıyor. Yani bizimkilerin şeyi yok. Ortası yok.
Uzaktan bir şut denemesi. Yunus'tan savunmadan döndü. Yunus şimdi pas. Barış'a. Kale sahasına.
Adamlara helal olsun dedi ki hani Galatasaray atamıyor biz atalım. Attılar yani. Ama biraz sert.
Aynen öyle yaptılar.
Ya olması gerekiyor abi. Bunun aslında fazla olması lazım ama yani hala nasıl
Fatih Kurucu kendi alanına gönderiyor.
beş kilo pekmez alıp göndereceğim bunlara.
Çıkarıyor.
Ayakta duramıyorlar lan.
ne var bunda?
İşte
Vallahi.
Değmiş mi?
gol öncesinde yaşananlar.
Biraz ama kapalı yani.
E, kapalıysa bir şey olmaz canım.
Savunmadan döndü.
Arka tarafta Osimhen bekliyor.
Allah'tan gelmemiş ha. Osimhen offside.
Bu kendi alanına gönderiyor.
Evet.
Yani çok erkenden değmiş yani.
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Ya Osimhen golü üzülüyor.
Oğlum üzülüyor zaten manyağa bak. Oğlum offside'sın zaten manyak.
<laughs>
Yunus Akgün gösterildi.
Yunus da tam böyle bir iki şut çekti. Golün şeyi pasını verdi. Oyundan aldı. Barış, Barış Alper'e nasıl yazdı onu da bilmiyorum.
Icardi çağrıldı.
Yeni
Icardi.
Birazdan oyunda olacak. Mauro Emanuel Icardi.
Liverpool açılmış. Ne oldu baba?
Kaan da çağrıldı.
Şarjı işi varmış.
Kaan da oyuna girecek.
Ha, annem mi?
Sanchez.
Baba ben indiririm onları, sen hiç yapma.
Sağ kanada. Şalay yaptı ortayı. Osimhen!
Osimhen!
Bayrak kalktı.
Yapma. Offside mi? Göremedim, göremedim. Biraz sanki öndeydi ama.
Özay bayrağını kaldırdı. Osimhen üzgün.
Osimhen üzgün. Offside.
Önde önde. Ha. Önde. Şimdi biraz önde olduğunu gördüm ben de. Güzel dokunmuş ama atacak atacak.
Nereye giden top. Kalkıyor.
Girdiyse boşuna değildir. Bir de şimdi Icardi olursa çift forvet. Yani Okan bir şeyler deniyor. Hiç bakma bakma bakma. Devam hadi.
Icardi.
Hadi abi hadi hızlı hızlı. Ha, ha devam manyağa bak. Offside zaten ya bunu on saniye bile sürmemeli ya.
Giden top gol değeri kazanmadı.
Bizim ligimiz artık bu konuda şey olması lazım.
Açması lazım kendini.
Tabii canım Premier Lig'de ekrana ekrana bile veriyorlar ya şeyini. Anında yani. Var odasını gösteriyorlar.
Tarık.
Salah'ı bugün beğendim ha. Fena ya şey değil yani.
Sahanın aktif oyuncularından bir tanesiydi ya.
Aynen.
Leroy Sané
Ya zaten
Yapma.
dışarı yaptı.
bir iki tane oynayan futbolcusu var Galatasaray'ın. Onun haricinde bir şey yok. Yani iki maçta toplamda beş gol attı. iki penaltı. Bir tanesi kendi kalesine, bir tanesi bariz bir şekilde rakibi, rakibe hediye edilen gol.
yirmi dört Ekim ayında
Bir tanesi de olağan akışta Eren Elmalı'nın attığı geçen haftaki gol.
ardından
Onun haricinde bir şey yok. İki rakip, rakip iki, iki
kavuşmak üzere.
on kişi.
maçta on kişi.
Aynen.
Zaniolo.
Bu maçta biraz daha erken yani bir de.
Aynen öyle.
Malkovic Barış mücadelesi. Barış topu aldı. Osimhen içeride. Barış şimdi yaptı ortayı. Osimhen!
Ay! Osimhen tam vuramadı va.
Dışarıya.
Çok güzel şey yaptı. O, o bile sinirlendi yani. Güzel orta açtı.
Çok da boş kalmış ha.
İstediği evet istediği gibi vuramadı işte. Sorun orada. Bu arada Icardi giriyor. Osimhen'in şeyden dolayı bir
Orada vardan gelen görüntü.
Bastı.
Torreira pasını verdi.
Golü atan kim bak.
<laughs> taraftarın aşkı.
Icardi.
Ama ben golü Torreira'ya yazarım. Adam aldı attı. Yani şey kendisi de vurabilirdi. Icardi döndü.
Hataya bak, hataya.
Onu şey e, Serik maçına bakıyordum, o yüzden göremedim.
Hataya bak.
Ama bu adam kaleciyle pas yaptı ya hata.
Bak şimdi.
Abi Torreira bu işte, anladın mı? Ya. Ya şu an bak oyundan memnun değilim. Yani şey olarak. Ama şu an çok mutluyum. Icardi'nin gol attığı için. Düşler benden önce tutsak yüreğim. İşte bu. Taraftarın aşkı. Ya o değil o. Baksana ya. Abi yediden yetmişe ya. yediden yetmişe Icardi.
Yaşlı genç, çoluk çocuk herkes Icardi sevincini çok iyi biliyor.
Aşkın olayım diyor Galatasaray taraftarı. Bence bir gol daha gelecek. Bak Sané'nin pozisyonunu söyledim. Dedim üçüncü golü geleceğini hissediyorum. Ama ben dört beş isterdim yani. Ki bence dört de olacak. Osimhen de boş geçeceğini düşünmüyorum.
Geliyor, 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 geliyor. Bak. Dört geliyor.
Vur lan Zaniolo.
Aman.
Ay güzel.
Bitmedi mi daha ya?
Bitmedi daha. üç dakika daha var. Icardi. Ya o kadın bu adama iyi geldi ya. Yengemiz.
Icardi'ye aylar sonra Icardi'nin golü.
Çok başka ya. Başka bir adam. Seviliyor ya. Yani
Yorum yapmayacağım.
ama Fenerbahçe'de böyle bir oyuncu yok biliyorsun değil mi? Yani şöyle hani bir tane oyuncuya böyle ekstrem bir duygu yok taraftarlarda. Ya tamam bütün oyuncuları hepsini aynı anda yapıyor. Galatasaray da bunu yapıyor ama bir tane ikonik bir isim ya bana Mert Hakan deme mesela yani. <laughs> Şahsen. <laughs> İkonik bir adam değil kardeşim. Bu adam Fener
Mert Hakan'ı yedirtmeyiz.
sayılır. doksan artı üçe giriyor. Son atak olabilir mi? Zaniolo. Yürü Zaniolo. Lan topu ayağından çıkar. Declan Rice olmadı. Olsun. Yani Zaniolo orada topu güzel kontrol etse Osimhen'i atacak. Dördüncü gol de gelecekti ama olsun. Okan da onun için ayağa kalktı. Ve maç bitiyor. Galatasaray üç, Karagümrük sıfır.
Uykum geldiği için o devraldı artık. <laughs>
Bu sefer ben senden bir yorum bekliyorum.
Ya ben gene söylediklerimin arkasındayım.
Ben de katılıyorum.
Yani beraber izledik biz seninle zaten.
Çoğuna katılıyorum.
Açık olmak gerek. Taraftar olarak yorum yapmıyorum. Gerçekten söylüyorum. altı tane gol izledik. Burada oturduk. Bunların ikisi penaltıdan geldi. Ee,
Devam ediyor. Mauro Icardi.
Devam et.
Yüzü. Ya ben de
Dinleyelim ondan sonra istersen.
Teşekkür ediyor Torreira'ya.
Yani golle döndü bir kere. Söyleyeceğim mi?
ya söylemeyeyim zaten Simge güzel söylüyor sağ olsun bacımız. Ya ben de çoğu şeye katılıyorum aslında. Yani Ulaş'la e, aynı fikirdeyim.
Gol perdesini alıyor oyuncusu.
Yani Galatasaray'dan beklediğim bir e, performans mıydı? Değildi tabii ki ama olsun, sonuç yine üç sıfır kazandı. Kazanmasını bildik. Yani çok iyi bir futbol tabii ki öyle şeyle oynayamadı. Galatasaray Galatasaray'a yakışır bir futbol olmadı ama kazanmasını bildik. Umuyorum daha şu an ligin ikinci haftası. İlerleyen haftalarda da e, oyunumuzu tam takım bir şekilde e, kurup daha iyi sonuçları alacağımızı düşünüyorum.
İnşallah yanılırsın kardeşim diyorum ben de.
<laughs> Yani
<laughs> Yani iyi bir maç olmadı. Evet, zevksiz bir maçtı benim nezdimde. Evet, topu tutan bir Galatasaray var. Onu hepimiz görüyoruz zaten ama oyun akışında vesaire falan sezon başı. Bunları konuşmak için de erken zaten.
çok erken. Evet.
Yani takımlar e, yeni yeni bir şeylere başlıyor.
Daha gelecek transferler de var.
Tabii transfer eklenir vesaire falan. Durum değişir ama şu an için e, altı gol izledik dediğim gibi. Yani bir tane akan oyunda golü var Galatasaray'ın. Onun haricinde iki tane oyuncu hatası, iki penaltı vesaire vesaire. İki kırmızı kart. Bekleyip göreceğiz. Yarın Fenerbahçe Alanya maçı var. Şey, Alanya maçı diyorum, özür dilerim. <laughs> Ertelendi.
Göztepe. Göztepe Fenerbahçe.
Göztepe Fenerbahçe maçı var. Ee, bakalım biz nasıl başlayacağız. Bizim de başlangıcımız önemli.
Evet.
Buradan e, <laughs> ufak da bir sitemle misilleme olsun diyelim. Bakalım göreceğiz hep beraber. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.